Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Ela Recep arkadaşının evine geldi. Birlikte burada oyun oynuyorlar. El salla arkadaşlarına anneciğim. Recep sen de el salla. Aferin bebeğime.
Ne ya zaman yapmayacağım.
Aferin size. Siz oyun mu oynuyorsunuz birlikte?
Evet.
Evet, bu pembe.
Evet. Ne oynuyorsunuz bakayım?
Top.
Oynuyorum.
Ne oynuyorsunuz?
Bu da evde taban oynuyor.
Burada top var. Aa ne güzel bir ambulans. Burada. Jandarma arabası mı bu Recep?
Aha sandalye.
Tut tut tut.
Ne kadar güzelmiş. Recep'in arabası süper ya. Recep sepetin içine girmiş. Ela da topu atıyor sepete. At bakayım anneciğim topu. At bakayım sepete. 1, 2, 3. <laughs> Oh, nereye attın Ela?
Ya bana atacağım ben de alayım.
At bakayım. Attı.
Hadi ya ikimiz saklanalım.
<laughs> Atın bakalım kim yapabilecek hadi.
Bir de ben
Recep attı. 1-0 önde Recep.
Ben de burada.
At bakayım Ela. <clears throat> Ela da 1-1 eşit oldular. Hadi sıra Recep'te. Recep'e ver anneciğim. Recep'e ver. Sırayla. Sırayla. Ver Recep'e. Recep al topu sen. Al bebeğim topu sen. Al topu sen. At bakayım. Ela tuttu sana. Aferin sana.
Ben de burada. Ben de burada.
Nasıl at? Sen de at. Hadi gel buradan at ama gel buradan at. Gel buradan at. Sepeti Recep tutsun şimdi. Recep tutsun sepeti. At Ela. Aferin Ela'ya. Hadi sıra Ela'da. Ela taşı sepeti. Taşı sepeti. 2-2 oldunuz hadi. Taşı sepeti. Aferin Recep'e.
Ben de burada.
3-0 oldu. Recep şu an önde.
Ben de burada.
At Ela. Ela yakından al atıyorsun sen ama. <laughs> Tamam oldu.
Evde.
Ela da attı.
Evet. Evet okuyacağım.
3-3 oldular.
Evet okuyacağım.
Attın evet. Hadi biraz arabanızı sürün bakayım. Sür bakayım Recep, araban güzel mi? Nasıl sürüyorsun? Sür bakayım. Oo bir de ip bağlamış. Bak bak. İp bağlamış bir de <laughs> sürüyor arabayı. Gördün mü anneciğim nasıl sürüyor? Çok güzelmiş arabası.
böyle de senin
Getir bakayım.
Yani.
Düt düt araba geldi.
istiyorsa böyle de.
Çekilin yoldan. Jandarma arabası bir de. Aman süpermiş ya.
Ben soğudum.
Ama çok hızlı gidiyor, dikkat etmemiş.
Getir. Getir bu tarafta sür. Getir bu tarafta sür. Getirin bu tarafta sürün hadi çocuklar.
Biraz daha top oynayalım.
Hadi bakalım nerede oynayın?
Top.
Gel.
Top burada mesela.
Bisiklet getir sürün birlikte hadi bakayım.
Ama bir tane yok ki bisiklet.
Hadi. Yukarı mı götürdün?
Aha sarıya götürdüm.
İyi yap tamam. Hadi getir onu Ela getir. Getir sür bakayım. Düt düt çekilin yoldan. Ela sürüyor şimdi. Sür Ela, yerde sür yerde sür. Aferin sana. Gel gel Recep gelecek şimdi anneciğim gel. Gel Recep şimdi gelecek. Gel gel gel. Düt düt. Aferin sana.
Bak bisiklet yoksa İşte bu var.
Aa!
O kadar.
Scooter'ını getirdi. Evet, çok güzelmiş ya. Getir Recep, sür bakayım nasıl sürüyorsun. Sür bakayım.
Bir ayağını buraya koyuyor. Sonra bir ayağını da şuraya koyuyor.
Evet.
Buraya yapıyor.
Recep çok güzel sürüyor anneciğim, gördün mü?
Ben süreceğim.
Bakayım sen yapabiliyor musun? Koy bakayım bacağını. Koy bakayım ayağını. <laughs> Ela iki ayağını basıyor. Ela süremiyor. <laughs> Recep süper sürüyor ama Ela. Ela gelin buraya. Aa, Recep bisikletle geldi. Sen bisikletle mi geldin Recep?
Aha.
Ne güzel bisikletmiş bu. Çok güzel sürüyor bir de. Bak bak, çok güzel.
Ben süreceğim.
Scooter sürmeyi biliyor. Bisiklet sürmeyi biliyor Recep. Aferin sana. Sür bakayım.
Park edebiliyorum da.
Park edebiliyorsun bir de. Bir de park süper. Annesi bu süper zeka bak. Park edebiliyor bisikletine.
Bak şimdi park edebiliyorum.
Aferin sana. Ela da skuteri getirdi, şimdi sürüyor. Aferin size ya.
Bak böyle de yapabiliyorum.
Siz neler öğrendiniz be? Aferin oğlum. Hadi sür bakayım. Sür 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 sür. Aferin sana.
Ben de Ece
Sen de sür onu. <laughs> Aa, bak şimdi öğrendin. Evet, tek ayakla böyle. Sür bakayım. <laughs> Şimdi geç sen birazcık bisiklet sür. Recep de biraz skuturu sürsün bakayım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Aferin size.
Seni,
Geç sen, geç sen bisiklete bin bakayım Ela. Bakayım sürebilecek mi? Hadi. Bin, bin üstüne. Ben sana yardımcı olayım, gel. Otur üstüne. Otur bakayım. Aa, bir de kornası da var. <laughs> Basıyor. Ayağını koy şöyle. Öbür ayağını da öbürüne koy. Koydun mu? Hadi sür. Koy ayağını. Ayağın böyle dursun üstünde. Hadi sür. Düt düt. Çekilin yoldan. <laughs> Çekilin yoldan. Ela geliyor. Recep sen sürsene arkadaşını. Sen sür bakayım. Sen sür, Ela'ya yardımcı ol bakayım. Aferin sana. <laughs> Ne güzel sürüyorlar ya. Park da ediyor. Park da ediyor Recep.
Ben güzeldi.
Evet. Aferin.
Hayır. Aslı biberli.
Recep.
Ben koydum.
Recep. Şimdi Recep'le Ela çorbalarını içecekler.
Ben aslı biber, ben yağlı yiyebiliyorum biliyor musun?
Hadi. Aferin sana.
Aslı biber.
Çorbasını içecek. Ekmeğini bandırdı. Evet. Recep çorbayı çok seviyor değil mi Recep? Çok mu seviyorsun sen?
Ben seviyorum.
Annesi çok güzel çorba yapmış. Ellerine sağlık. Şimdi yiyecek. Elan da çorbasını koydu şöyle şurada. O da soğusun. Ela da yiyecek çorbasını.
Evet, o da yiyecek. Çok mu güzel olmuş Recep?
Aha.
Ye bakayım. Ye bakayım nasıl yiyorsun?
Sıcak mı? Sıcak mı? Bak önce yavaş yavaş.
Üfle ama, üfle ama birazcık sıcak olabilir, tamam mı? Aferin sana. Sen de otur Ela.
Sıcak.
Sen de otur anneciğim, yemeğini ye.
Sıcak.
Sen de otur, sana da yedireyim.
Sıcak bu biraz.
Biraz biraz sıcak mı?
Ha.
Tamam, birazcık soğusun, tamam mı? Soğusun, sonra yiyin yemeğinizi.
Hadi ya.
Hadi yap bakalım spor Recep. Çok iyi spor yapıyor bu arada. Anneciğim bak. Bak Recep nasıl hareketler yapıyor.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1.
Çok güzel. 7. Bir de saymayı da öğrenmiş. Okula başlayacak Eylül'de.
Ona kadar başlayın.
Ana sınıfına gidecek. Aferin sana.
Aa, 1, 2, 3, 4.
Oo, bak bak bak. Gördün mü Ela?
<laughs>
Bak Recep ne yapıyor anneciğim? Spor yapıyor. Sen de yapabilir misin? Ela da yapıyor biliyor musun Recep? Sağa dönebiliyor, sola dönüyor. Bak bak o da aynısını yapacak.
Hadi yap kızım yap.
Yap Ela yap, sen de yap.
Utandı kız.
Sen de yap. Aferin.
Heh.
Bak bir de koşuyor koşuyor. <laughs>
Sen var ya neler yapıyor neler.
Aferin size.
O var ya sen o dediğin gibi onlar toplanırsa neler ne videolar çıkar ortaya.
Zıplıyorlar. Kardeş kardeş eğleniyorlar. Aferin size. Bitti mi? Başka hareket kaldı mı?
Kalmadı.
<laughs> Kalmadı. <laughs> Tamam. Şimdi meyve getirdi.
Bundan ısıra ısıra ye.
Hadi bakalım. Meyve ye.
Isır böyle.
Meyveni ye bakayım.
Isır bakayım böyle.
Yani çok adam bu. Bu da.
<clears throat> Aferin size.
Böyle.
Sür bakayım, sür.
Kes.
Sür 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 Ela sür.
Al.
Bir ayağını yere koy. Bir ayağını yere koy. Koy yere. Koy yere bir ayağını.
Biraz.
Ela yapamıyor.
Bu da.
Recep ona öğretecek değil mi Recep? Öğreteceksin sen ona.
Ne bak.
Ela da scooter sürmeyi öğrenecek.
Ne bak.
Recep.
Ne?
Meyve soyuyor.
Recep gel.
Annesi meyve kesiyor.
Recep gel oğlum.
Gel Recep gel. Gel meyveye gel.
Ama hiç olmuyor.
Babama söyledim.
Meyvenizi yerseniz büyürsünüz.
Gel
Kocaman
Baba bak o
Ela.
olursunuz.
böyle doğru gidiyor bak bak.
Ela gel ye. Hadi çorba pişirdim içer.
Hadi gel Recep gel bay bay yapın. Gel bay bay yapın, videomuzu kapatalım gel. Recep gel paşam. Gel bay bay yapın, videomuzu kapatalım. Ela sen de bay bay yap. Aferin size.
Belki başka videolarda görürüm böyle.
Aferin bebeğime.
Aslında oldu görüşmek üzere.
Aferin Ela. Aferin Recep'e.